90 dakika başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Hakan Kutlu görüntüde. Mersin İdman Yurdu Teknik Direktörü. Bakary Soro. Top kaybı Enduka. Enduka Ozokpo. Pasını verdi sol kanada. Anıl Karaer. Anıl'ın ortası. Mehmet Yıldız düzeltmek istedi. Boşta kaldı. Güven vurdu, dışarıya gitti top. Mersin İdman Yurdu gole yaklaştı ikinci dakikada. Mehmet Yıldız aldı topu. Güven sağdan bindirmeyi yaptı. Mehmet Güven'e bıraktı. Güven karşı karşıya gol attı. 5. dakika Mersin İdman Yurdu 1-0 öne geçiyor. Gol Güven Varol. Güven Varol'un golüyle Mersin İdman Yurdu Tevfik Sırrı Gür Stadyumunda 1-0 öne geçiyor. Maçın 5. dakikasında. Mahmut iyi döndü. Mahmut'tan Güven'e. Mehmet Yıldız hızla koşuyu yaptı. Güven Varol sol ayağını aldı. Güven vurdu, top direğin yanından dışarıya gitti. Out. Ferhat dokunacak, Anıl durdurup Ferhat vuracak. Öyle oldu. Uzak nokta kafa. Top kaleye yönelmedi. Out. Kale alanı içinden topu dışarıya gönderdi Emre Aygün. Anıl Taşdemir. Anıl kendisi gitti. Şut pozisyonu. Anıl vurdu, dışarıya gitti top. Anıl Taşdemir'le etkili geldi Orduspor. Ceylan'dan savunmanın arkasına Enduka Ozokpo koştu. Enduka topa dokundu, yerde kaldı. Gözler hakemde. Karar. Serbest vuruş kararı mı çıktı? Hayır, out. Emre kendi topuna hareketlendi. Emre'den pas Subasic'e. Branimir Subasic ceza sahasına iki oyuncu girdi uzak noktaya. Kafa vuruşu Ahmet Şahin, ikinci hamle. Gelmedi, kornere gitti top. Eren. Eren hızlandı. Canberk'ten de sıyrılmak istiyor. Müdahale kimden? Korner. Savunmanın müdahalesi. Ali Tandoğan korneri kullanacak. Savunmadan yine Efe ve Mitrovic de çıktı. Korner kullanıldı. Efe Halil Özarslan kafayı vurdu. Boşta kaldı. Direkten döndü top. Efe indirdi. Anıl vurdu. Top direkten döndü. İşte pozisyon. Efe Halil Özarslan, Anıl Karaer ve direkten dönen top ceza sahası içi. Subasic bir direkte bu kalede. Subasic kafayı vurdu. Ahmet Şahin ve direkten döndü top. Hakem oyunu durdurdu. Adem Sağlam Eren mücadelesinde bu kez faulü Adem yapıyor. Enduka'dan pas. Eren Tozlu. Eren önündeki boşluğu değerlendirdi. Kale alanına girdi. Eren ortaya çevirdi. Savunma son anda. Deniz Çoban son düdüğü çalıyor. 90 dakika tamamlanıyor. Mersin İdman Yurdu Orduspor'u 1-0 mağlup ediyor.